Hocam bu güzel konuşmanızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Zehra Okulları'nda kariyer günleri hakkında kısa bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Yani ben bugüne kadar fiili olarak çalışmalarınızı izleme, içerik konusunda muhtevasının hangi seviyede olduğu, dünya ile ilişkileri, güncel konular ve eğitimle ilgili güncel mevzulara yaklaşımınızı bilmiyordum. Bugün bunu yerinde fiilen müşahede ettik. Yani beklentimin üzerinde bir performans, bir vizyon ve buna yönelik de bir çaba ve gayret gördüm. Böyle diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sizden bunları duymak gerçekten çok güzel. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler benden de. Hepinize başarılar. Devamını dilerim.
Sağ olun hocam.